Dat Slayer'den herkese arkadaşlar, ben Otak Staff Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yanında e, kimse yok. Resign iki map'ini oynuyoruz. E, bayağı gayet güzel map bence. E, kaçıncı denişim bilmiyorum. E, It's Defender map'indeyiz arkadaşlar. Ay, map'indeyiz diyorum, server'indeyiz. Gördüğünüz gibi Steve'im ama e, bu M C S G'ye giriyor. Artık M C S G'de video gelebilir belki. Kasmazsa gelebilir, pardon bu arada. Evet, sekiz, yedi, son direkt arkaya. beş, dört, üç, iki, bir, go. Allah Ops. Heh. Lag'dan dolayı hiçbir şey alamayan Ozan'dır ama. Koş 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 koş. Koş koş çift sağ, koş koş çift sol. Koş tabana kuvvet. Şuradan şu, bir dakika. Al. Ee, kaç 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 kaç. Hop hop. Chest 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 chest. Şuradan bir kılıç çıksa adam akıllı. Ve çıkmadı. Bravo. Orada duruyor ya. Karıştı ortalık. Tamam, şuradakini de alırsak iyi olur bence. Birazcık sesli konuşmam lazım çünkü sesim e, videoda az geliyormuş, onu fark ettim. <laughs> Tamam ya, tamam. Yeterli. Aynen, şimdi sesimin daha iyi gelmesi lazım ve daha net. Şuradakini de açarsak. Oba. Lan al şunu. Bilmiyorum hangisi daha seri vuruyor, onu öğrenmek için. Şöyle yapalım. İlk bunu vuralım. Sonra bunu. Balta daha seri vuruyor ama. Bunda şey var, özellik. Şey yapması var. Ne anlamına geldiğini de zaten bilmiyorum da tam. Şuradaki sesi de alalım ilk. Bir yana chatness. Arkadaşlar bunda Bluetooth özelliği var ama. Oh bitch. Dost, suya kaçarsan hayatının hatasını yaparsın. Bunu biliyorsun değil mi? Ve bunu yaptı bile. Hadi Katniss. Cat. Cat.
Hayır. Katniss gitti. Katniss'ım gitti. Toplu okları. Oklarımı alayım bari. Abi Katniss gitti, ona üzüldüm. Videodayım ya bir de. Şurada adam. Hemen onu alayım. Ya chunklar hızlı yenileniyor, o kötü. Ama adamın ismini gördüm. Dostum sen fav demirsen ölmen lazımdı. Ölmediysen. Koş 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 koş. Katniss yaparım da şimdi yavaşlarım. O kötü olacak. Şurada bir clean up gelir. Bunu durdurduk, clean up'a gel. Abi bu kadar iyi clean up yapanı görmedim ben ha. Time Sword şöyle al. Kask. Şunu at, şunu al. Ee, at hepsini. Video çıkar gibime geldi ha şu anda. Şunu at, şunu at. Bir de yemek yiyelim. Hop. Tamamdır. Ama onu alan yaşadı ya. Onları alan hepsini chest'e mi koysam? At, at. Hepsini şöyle boşaltalım şuraya. Tamam. Geri kalanını da şuraya koyarsak. Bir şey olmaz değil mi ya? Aynen, bir şey olmaz. Hadi. Diamond Sword'umuz da var. Orada adam var ya, iyi sıyrılıp kaçtı ha. Yoksa şu anda ölmüştü. Bir kişi başlayınca zaten, bir kişi ölünce zaten D M başlayacak, deathmatch. Elimi ısıtayım şu anda şöyle. Jitter click yapacağım. Onu da deneyeceğim şu anda. Ee, oyunda jitter click de yaparsam, kazanırsam çok güzel olur diye düşünüyorum. O da bu sevde video çıkartmak çok kolay ama işte bazen ek oluyor. Bilmiyorum. Ee, konuşacak fazla, fazla bir şey bulamıyorum ki ya. Jitter click. Abi ya, mouse küçük ya. Fazla seri yapamıyorum. Hop.
Report ederiz ya, sorun yok. Abi ya fazla ne konuşacağım sen? Yani ne konuşabilirim ki zaten? Konu yok konu. Retter click. Bir dakika, o ev buraysa. Benim eski rota buraydı aslında. Buradan böyle çıkıyorduk abi. Şunu kırıyorduk. Ne demek kıramıyorum. Şuradan çıkıyorduk. Sonra işte gidiyorduk bayağı. Unuttum vallahi ya. Neyse, bir kişinin ölmesini bekleyelim demeye başlasın. Katniss. Vela vela helvela. Vaher vaher vaher. Öyle mi lan? Bir yanlış chat nasıl yapayım mı? Anasını satayım, ok geldi. What? What the fuck? Bir de ok geldi. Adam mı vardı? Aynen gördüm onu. Bir yanlış chat nasıl yaptı o da? Oh bitch! Katniss! Katniss! <laughs> Abi abi. Ya of, deathmatch. Allah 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 Allah. Aa, G G. Evet neyse, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz yorum merak etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.